Merhaba sevgili arkadaşlar. En önemli yüz elli sıfat Part ikide beraberiz. Hemen başlayalım isterseniz. Billig ucuz, yine günstig bu da uygun, ucuz anlamına geliyor arkadaşlar. Gegenteil yani zıttı teuer. Teuer pahalı demek. Heiß sıcak, kalt soğuk. Bakın ince bile kalt. Kalt demiyorum arkadaşlar. Kalt. Warm ılık, sıcak. Kühl serin, soğuk anlamlarına geliyor. Stark güçlü, sert. Schwach zayıf. Hart sert. Weich yumuşak. Leicht hafif, kolay. Schwer ağır. Einfach kolay, basit. Schwierig zor. Hell aydınlık, açık. Dunkel karanlık, koyu. Früh erken. Spät geç. Tief derin. Flach sığ, düz, yüzeysel. Breit geniş. Schmal dar. Weit bol, örneğin kıyafetlerde bol veya uzak. Gegenteil zıttı dar. Kıyafet, sokak veya köprü gibi yerlerde engi kullanırsak arkadaşlar dar anlamına geliyor ama mesafenin yakınlığını kastedeceksek bakın o zaman nah kelimesini kullanmamız gerekiyor. Güzel bir telaffuz için lütfen sizler de benimle birlikte tekrar edin. Billig, günstig, teuer, heiß, kalt, warm, kühl, stark, schwach, hart, weich, leicht, schwer, einfach, schwierig, hell, dunkel, früh, spät, tief, flach, breit, schmal, weit, eng. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Beğeniyorsanız lütfen beğeni tuşlarıyla beni desteklerseniz çok çok memnun olurum. Kolay gelsin. Tschüss.